Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir piyasa videosu yapacağım. Piyasanın bu harlı, ateşli dönemi devam ederken sizlere bol bol piyasa videosu yaparak bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Videoya başlamadan önce videonun altına yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hatta isterseniz şurada durayım, bir beğenin, ondan sonra devam edelim. Eğer şimdi beğenmiyorsanız videonun sonunda muhtemelen beğeneceksinizdir diye düşünüyorum. Olumlu olumsuz yorumlarınızı da videonun altına bırakırsanız çok sevinirim. Bir de hala daha yüzde yetmiş civarında abone olmayan izleyicimiz var. Onlara da abone olmaya davet ediyorum. Sizle birlikte büyüyeceğiz. Bunun başka da bir yolu yok. Şimdi piyasa videosuna giriş yapabiliriz. Daha önceki piyasa videolarında da sizlere hep anlattım, söyledim. Dedim ki piyasanın yukarı doğru gitmesinin belli başlı sebepleri var. Bunlardan en başta en büyük sebep kur artışı. Bunun ardından hemen vergi düzenlemesi geliyor. Ö T V'nin artan oranlı olması. kırk beş, elli, seksen diye yukarı doğru devam ediyor motor hacimlerine göre. Bunun sonrasında otomobil stoklarının olmaması devreye giriyor. Bu neyi sağlıyor bize? Mesela yüz bin liralık bir Toyota Corolla'nın ya da yüz bin liralık bir Volkswagen C C'nin şu an dört yüz beş yüz bin liralara satılması kurun getirdiği ve vergi diliminin getirdiği bir şey. Fakat bu otomobilin sıfır satış fiyatı üç yüz doksan bin lirayken bunun dört yüz elli bin liraya satılması, bu da otomobil olmamasının, otomobil bulunmamasının ya stok yapılmasının bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında da piyasada dolanan bazı sebepler var. Esasında asıl sebeplerimiz bunlar. Fakat piyasada ne konuşuluyor? Stokçuluk konuşuluyor. Stokçuluk aslında zurnanın zırt dediği yer. O aradaki yirmi bin lira otuz bin liralık farktan bahsediyoruz stokçuluktan bahsederken. Geri kalan sebepler esasında yüz bin liralık otomobili dört yüz bin liraya taşıyan, stokçuluk da sadece dört yüzden dört yüz otuza dört yüz elliye taşıyan sebep. Biz peki neyle uğraşıyoruz memleket olarak? Biz sadece stokçulukla uğraşıyoruz. Diyoruz ki işte stok yapılıyor, şu yapılıyor, bu yapılıyor. Evet, bunlar yapılıyor mu? Yapılıyor. Peki bununla ilgili nasıl çözümlerimiz var? Nasıl başa çıkmaya çalışıyoruz? Memleket olarak veya bu işi yöneten görevliler olarak ne yapmaya çalışıyoruz? Neleri gündeme taşıyoruz, neleri taşımıyoruz? Bunları konuşalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta İzmir'de bir firmaya beş yüz bin lira civarında bir ceza kesildiğinden bahsedildi. Bu cezada firmanın artık stok, stok yapmayacağı ve diğer firmaların da bundan korkacağı anlatıldı ve ciddi bir cezasının olduğu ortaya koyuldu. Bu reaksiyon gerçekten doğru ve mantıklı bir reaksiyon. Fakat bu reaksiyonla birlikte bu stoğa sebep olan şeylerin de ortadan kaldırılması gerekiyor. Onlarla ilgili herhangi bir çalışma hala da mevcut değil arkadaşlar. Fakat bizim istediğimiz şey esasında bunlarla ilgili çalışmanın yapılması. Size bir örnek vereyim. Mesela süpermarketlerde bugün gittiğinizde, geçtiğimiz günlerde bir marketler zincirine girdim bir şeyler almak için. Önümdeki bir hanımefendi yedi tane süt aldı. Kasadaki görevli de dedi ki, abi hanımefendi yedi tane süt alamıyorsunuz, altı tane süt alabiliyorsunuz. Hiç itiraz etmedi. Sütü bıraktı. Kapının önüne çıktı. Kızını gönderdi. altı tane daha süt aldı. Yani burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Siz bir şeyleri engellemek için zurnanın zırt dediği yerle uğraşırsanız eğer, O zurna tekrar çalar bir şekilde. Öyle ya da böyle bir şekilde çalar. Bir bahane sunar, başka bir şey yapar. Bir şekilde çalar. Bu örnekte de bunu görüyoruz zaten. O zurnanın bir şekilde çaldığını görüyoruz. Firmalarla ilgili değil sadece bu stok mevzusu. Dediğim gibi birçok insanla ilgili. Burada bir örnek daha vereceğim. Bir yakın tanıdığım inşaat işi yapıyor. İnşaat malzemesi satıyor. İnşaat malzemelerinin temini yapılamıyormuş bir süredir veya bazı ürünlere fiyat verilemiyormuş. Bazı ürünleri de satarken mesela boya satacak, fiyatı belli olmadığı için eski fiyatın biraz üzerinden satıyormuş ama fazla adetli vermiyormuş. Nasıl adetli vermiyormuş? Az önce süt örneğinde verdiğim gibi işte bir evin boyanacağı kadar hani işini görsün vatandaş diye ama üzerindeki e, ürünleri bir toptancı gelip toptan almasını vesairesini kabul etmiyorlarmış. Bu şekilde veriyorlarmış. Bu inşaat sat, ürünü satan kişiyle görüştüğümde dedi ki ya üç tane araba var bende, satacağım, yardımcı olur musun? Dedim ki abi ben hani araba alma, satma veya aracılık işlerini sevmiyorum. Ee, yani ilana koyarsın, arabaların temizse eşimizde dostumuzda bu arabaları arayan biri varsa onlara söylerim böyle bir araba var. Git bak, şurada baktır, şurada göster. İşte ekspertizimiz var, şeyimiz var, onlar onay verirse al arabayı derim dedim. E, peki dedim neden araba alıyorsun? Dedi ki şu an ben dedi malzeme temini yapmıyorum. Elimde dedi bir milyon civarında bir param var malzeme almak için. Fakat fiyatlar her gün artıyor. bir milyona yüz tane boya alabilirken üç gün sonra yetmiş tane boya alabiliyorum. Ben de bu ürünleri temin edene kadar otomobil aldım. Bunlar en azından bizim enflasyonla mücadelemize yarıyor. Alıyorum üç tane ve satıyorum. Şimdi biz piyasa olarak bu adama stokçu diyoruz. Şimdi emekli bir amcamız var mesela. Emekli amcamız sıfır otomobil almak istemişti. Ona bir sıfır otomobil almıştık. Bayinin birisine sıraya girdik. Ben bazen böyle çok yakın tanıdığım olduğu zaman bu işlere giriyorum ki nasıl oluyor süreç size anlatmam lazım. Ee, uzaktan da olsa takip ediyorum süreci. Nasıl oldu, nasıl yaptı, nasıl aldı diye. Sonra o otomobili aldı. Kendi aracı vardı. Garajına çekti ve durdu. Dedim ki neden o otomobili aldın, e, bekletiyorsun dedim. Çocuğun düğününü yapacağım dedi bana. Parayı beklettiğimiz zaman paramız eriyor yavrum. Çocuğun düğününü yapacağım. O yüzden aldım, dursun, düğün yapacağım zaman satacağım dedi. Bayide çalışan e, satış danışmanına veya oranın müdürüne sorduğumda da ellerinde otomobil var mı? E, bazen oluyor, bazen olmuyor. Tamam eyvallah. Peki neden stok yapıyorsunuz dediğimde bana şu cevabı verdiler. Dediler ki aslında yaptığımız şeyin adı şu. Biz bu otomobilin satış fiyatı üç yüz doksan bin lira. Biz bunu üç yüz doksan bin liraya satıyoruz. üç yüz doksan bin liraya bunu kullanıcı da buradan çıkarsa, e, galerici de buradan çıkarsa veya başka biri de buradan çıkarsa, çıkardıktan hemen sonra üç ay sonra veya altı ay sonra bunu çok ciddi farklarla satıyor. Çünkü otomobil temini az. üç yüz doksan bin liraya vereceği otomobili, verdiği otomobili kişi çıkar çıkmaz dört yüz yirmi bin liraya satıyor. Şimdi bana söylediği şey şu. Diyor ki o da ya böyle olunca da biz kendimizi enayi gibi hissediyoruz. Bura kocaman bir işletme. Bu işletmeyi idame ettirmemiz lazım. Bunun için de belli başlı zamlar var. Mesela vergi diliminin altındaki bir otomobil yukarısına çıkacak. Bunu biliyoruz. Ne zaman çıkacak? on beş gün sonra. on beş günü bekleyebiliyoruz. Bu off the record bir konuşma. Yani herhangi bir bayi adı yok, şu yok, bu yok. Kendi aramızda arkadaşça yaptığımız konuşma.
Bu da cevabını böyle veriyor. Sonrasında esnafa diyorum ki neden sıfır araba alıyorsun? Diyor ki bana piyasa çok kötü. Ben diyor yıllardır esnafım. otuz yaşında bir otomobili satarken eskiden gelirlerdi, arabanın duruşuna bakarlardı, yürütürlerdi, yürüyenine bakarlardı, alırlardı. Ama şu an sistemler gelişti. Arabayı ekspertize soktuğun zaman, başka bir şey yaptığın zaman en ufak kılcal bir çiziye, küçük bir lekeye on yaşında otomobilde kullanıcılar vazgeçiyorlar. Tamamıyla hatasız olacak, şöyle olacak, böyle olacak. İşte arabanın bir parça boyası var, bir parça değişeni var. Satışı çok zor böyle otomobillerin. Şimdi biraz daha kolay. Neden kolay? Çünkü araba bulamayınca mecbur alıyorsun. Ama gerçekten de kullanıcıya bu otomobil satışı çok zor. Bir de yasal düzenlemeler var fakat düzenlemelerin tam bir adı koyulmamış. Böyle muallakta düzenlemeler var araba alıp satmayla ilgili. Öyle olduğu için şimdi yirmi yaşında bir otomobili veriyorsun. Vatandaş bu arabadan bir ay sonra bir sıkıntı yaşayabilir mi? Yaşayabilir. Kendinizi yerine koyun, fark etmez kim olursa olsun. Mesela ne oldu? Aküsü bitti. Senin kapını çalıyor. Fakat dedi sıfır otomobil sattığım zaman kimse benim kapımı çalmıyor. Çünkü otomobil zaten sıfır. Alabiliyorsam yeni veya yeniye yakın sıfır alabildim. Sıfırda da şöyle bir şey var. Mesela galerilerde, esnaflarda görüyorsunuz bunların bir kısmı sıfır otomobili kendi bayiden alıyor bir şekilde. Bir kısmına daha önceki piyasa videosunda anlatmıştım. Aracılar getirip araba bırakıyor. Bir kısmına da işte o bahsettiğim emekli amcamız alıyor arabayı. üç ay dört ay bekletiyor. Sonra ilana koyuyor. Gidiyor gitmiyor. Millet geliyor gidiyor ya da hiç uğraşmak istemiyor. Bir esnaf tanıdığının yanına gidiyor. Ya diyor bende bir araba var. Bunu alır mısın? O da diyor ki alırım. Bir de şu an otomobile en kolay para veren aslında otomobil alım satım yapan esnaflar. Bunlar gerçekten otomobile vatandaştan daha kolay para veriyor. Yani işin hızlı bitiyor. E, sen bir otomobili satıp başka bir ürün alacaksan onun fiyatı da arttığı için önemli olan senin için bir yerden sonra hız oluyor. Bir otomobili normal ilana koyduğunda dört yüz bin liraya satıyorsun. Sen gidiyorsun esnafa üç yüz seksene veriyorsun. Ya da üç yüz yetmiş beşe veriyorsun. üç yüz yetmiş beşe verdiğin zaman senin işin hızlı oluyor. Ama dört yüzü beklediğin zaman alacağın ürünün fiyatı beş yüz ise beş yüz elli oluyor. O yüzden senin için aslında hiçbir şey değişmiyor. Onu veriyorsun, onu alıyorsun ve devam ediyorsun. Şimdi onların bana verdiği cevap da bu. Burada şunu görüyorum ben. Herkes haklı. Yani öyle bir piyasanın içerisindeyiz ki arkadaşlar. Herkes haklı. Piyasanın adını da ben böyle koyuyorum artık. Herkesin haklı olduğu bir piyasadayız. Peki devam edelim. Sonra ne oluyor? Şimdi bayiye yazılan bu cezadan bahsedelim birazcık. Az önce süt örneğini vermiştim ya. Şimdi mesela bu işi ceza ile engelleyebilir misin meselesine gelelim. Ceza yazdın. yirmi tane yazdın, yüz tane yazdın. Şimdi ben bir bayi sahibiyim ya da sen izliyorsun şu an. Biz böyle arka koltukta oturuyorsun, sohbet ediyoruz kendi aramızda. Sen bir bayisin, tamam, bu otomobili satıyorsun. Amacın ne? Kar etmek, daha çok kar etmek. Şimdi sana geldiler, ceza yazdılar. Ne yaparsın? Ee, otomobilleri liste fiyatından mı verirsin? Yoksa şunu mu yaparsın? Mesela bir çıkar yol söyleyeceğim sana. Elemanım var yirmi tane. Bunların hepsinin üzerine bir tane otomobil alıp bu otomobilleri kendi ikinci el bölümüne ya da dışarıda tanıdığın amcanın oğlu veya işte ne bileyim kendine ait olan bir ikinci el kısmında mı satarsın? Çünkü ortada bir para var. Bu parayı da kazanmak istiyor insanlar. Hele ki böyle bir dönemde. Mesela satış danışmanı olduğunu düşünelim.
Bakın bu söylediğim şeylerin hepsi yanlış. Ben bunların hiçbirini savunmuyorum. Böyle anlamayın yani. Bunların hepsi yanlış ama neden yapıldığını söylüyorum. Sen diyelim ki bayide bir satış danışmanısın ve komisyon üzerine çalışıyorsun. Araç sattığın zaman bunun üzerinden komisyon alıyorsun. Bir kişiye yirmi araç satıp hemen komisyonunu alsan sen de kendi alacağın otomobili, evi, evinin ihtiyacını hızlı almış olursun. Fiyat artışından etkilenmemiş olursun. Ama bir bir uğraşırsan fiyat artışından etkilenmiş olursun. Bakın devam edelim. Diyelim ki siz o bayisiniz. Bir proje daha var yani altı ay söz verme e, projesi. Aracı alacaksın, altı ay satmayacağım diyeceksin. Tamam. Ben bir bayiyim abi. Bu otomobili ikinci el olarak, sıfır olarak sattım. Sonra ikinci el olarak geri aldım beş yüz kilometrede. Dedim ki ben kardeşim stok yapmıyorum ama şöyle bir şey var. İnsanlara satmama sözü veriyoruz stok yapmasın diye. Ben de altı ay beklettim bu otomobili. Ben de stok yapmıyorum. altı ay bekletiyorum ama söz verdiğim için. Stok yapmıyorum. altı ayı söz verdiğim için bekletiyorum. Böyle diyebilir mi? Çok saçma değil mi? Ama diyebilir. Diyebilir, gerçekten diyebilir. Yani e, o kadar böyle saçma bir durumun içerisindeyiz ki kimseye haksızsın diyemiyorsun. Yaptığın yanlış diyorsun ama haksızsın diyemiyorsun. Peki bu cezaları ben nasıl okuyorum? Yani şahsım adına konuşuyorum. Ben bu cezaları birazcık şöyle okuyorum. Yani bayi para kazanıyor, vatandaş ondan alınca kazanıyor, esnaf ondan alınca kazanıyor. Burada kazanmayan tek bir kişi var. O da böyle para kazanıyor gibi okuyorum. Devam edelim. Şimdi bir alışveriş merkezine gittiğinizi düşünelim. Burada bir merdiven var. Tamam, merdiven bozuk. İki adım çıkıyor, duruyor. Sonra bir iki adım daha çıkıyor, duruyor. Sen merdivene müdahale etmiyorsun. Fakat merdivenin üzerindeki adama diyorsun ki sen uğursuzsun. Sen çıktığın için bozuldu bu. Bir önceki çıkan da bozulmamıştı. Ama bir önceki çıkanla aramda yarım saat var. E bu teknik bir eleman. Bu bozulabilir. Yok. Teknik eleman çağırmaya gerek yok. Sen inersen merdiven düzelecek diyorsun ve hepimiz buna inanıyoruz. Aslında piyasanın özeti bu. Şimdi çözüm yöntemlerini sıraladık. Çözüm yöntemleri işte böyle. Yani yurt dışından araba getirelim. E dedik, onu da anlattık mesela. Hala da o konuşuluyor şu an piyasada. Yurt dışından otomobil getirelim mi? Burada geçen güzel senaryolar yazmıştım ve anlatmıştım size. Demiştim ki kardeşim, yurt dışından otomobil getirileceği zaman bu otomobili de birileri getirecek. Yani bugün nasıl ki bu arabaları birileri alıp sana satıyorsa o otomobili de birileri getirecek. Ya denecek ki yetki belgesi olanlar getirebilecek. Ya denecek ki devlet kontrolünde getirilecek. Ya denecek ki işte bizim seçtiğimiz adamlar getirecek. İki tane firmaya ihale vereceğiz, onlar getirecek. Ya da denecek ki şahısların hepsi getirilecek. İlk saydığım üçü olduğu zaman bunların hepsinin tanıdığı kendi ticareti ve etrafına üşüşen bazı alsatçılar olacak. Dördüncüye gelirsek, şahıslar kendi getirirse, sen şimdi Yozgat'ta yaşıyorsun ya da Sivas'tayım ben, Sivas'ta yaşıyorsun. Ben Almanya'yı bilir miyim bilmem. Fransa'yı bilir miyim bilmem. Dediler ki git getir. Gittim. Buradan vizemi aldım gittim.
Gittim Almanya'ya. Beni orada birinin karşılaması lazım değil mi? Bu sektör orada gelişecek bu sefer. Tıpkı size daha önce anlatmıştım Gürcistan'dan otomobil getirme videosu gibi. Orada Türkler karşılıyordu sizi ve onlarla birlikte ticaret yapıyordunuz. Burada da yine sizi Almanya'daki, Fransa'daki Türkler karşılayacak. Neden karşılayacaklar sizi? Kardeşlerimiz gelmişler diye mi karşılayacak? Yoksa bu işten para kazanmak için mi karşılayacak? Şimdi orada da bu sefer bazı yasal problemler ve bazı dolandırıcılıklar olmaya başlayacak. Yani ben yurt dışındaki Türklerin hepsi dolandırıcı demiyorum ama olacak diyorum ya, bunların içerisinde sıkıntılar olacak. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi orada da bir piyasa olacak. Mesela biri gidecek, diyecek ki Fransa'daki bir otomobil satıcısına, biz bu otomobili Fransa'da yedi bin euroya satıyoruz ama bak bunlar Türkiye'den alıyorlar, götürüyorlar, orada karla satıyorlar. Ne yapalım? Diyecek ki ben sana e, oradan adam temin edeyim, adam bulayım. İşte Facebook grubu kurayım, Instagram grubu kurayım. Oradan adam temin edeyim, getireyim. Tamam. Sen bu otomobilleri sekiz bin beş yüz euroya sat. Ben de bunu alayım yedi yüz elli yedi yüz elli kırışalım. Ben sana sattırayım arabayı diyecek ve piyasa yükselecek. O yedi yüz elli bin olacak, bin iki bin olacak. Makas daralana kadar devam edecek. Oradan gelenlerle buradakilerin fiyatları eşitlerine kadar bu şekilde devam edecek. Ama emin olun bu çok uzun bir süre olmayacak. Çünkü sen vatandaş olarak bir tane araba getireceksin. Fakat burada bu işin ticaretini yapan adam yirmi tane, elli tane, seksen tane araba getirecek. Doğal olarak bir yerden sonra orada da bu işe çöken birileri olacak. Esasında burada baktığımız zaman çözüm basit. Çözüm ne? Ö T V sisteminin yeniden düzenlenmesi ve yüzde yüz bile olsa en az sabit bir Ö T V sisteminin getirilmesi. Sabit Ö T V sisteminin ardından dolar euro kurundaki bu oynaklık azalırsa <clears throat> otomobil piyasasındaki bu oynaklık da azalmış olur. Aslında çözüm bu kadar basit. Yani buradan şunu anlıyoruz. Kur artarsa fiyat artar. Vergi artarsa fiyat artar. O zaman ne yapalım? Kura ceza keselim. Dolar, dolar alalım karşımıza, konuşalım. Yani ceza kes kardeşim diyelim. Bak sana beş yüz kırk beş bin lira ceza kestim diyelim. Yapma bunu. Yapma bunu, bak insanları perişan ediyorsun diyelim. Yani böyle bir çözüm. Bunun, bunun sonrasındaki adım bence böyle bir çözüm. Şimdi bazı arkadaşlarımız bayilere gittiler, stokları gösterdiler, videolar yaptılar. Dediler ki stoklar var. İşte bakın burada bir sürü araba var. Aylardır bekliyor. İzledim. Çok güzel işler yapmışlar. Çok teşekkür ederiz. Fakat bunu zaten aylardır söylüyoruz. Biliyorduk da sadece bunu görmüş olduk. Onlara çok teşekkür ediyorum ama şuna da eminim, o kadar otomobili biz de sahip olsak biz de hemen satmayız. Yani ben çuvaldızı kendime batırıyorum. Her defasında yapıyorum bunu. Size de söylüyorum. Siz de de olsa siz de. Zaten etrafımızdaki insanların çoğunda görüyoruz. Yani burada bu evin sahibi abimizin üç tane araba alma parası olsa üç tane araba alır, bu evin garajına çeker. Çünkü üç ay sonra yüz elli bin lira para kazanacak bu arabadan. Bunu biliyor. E parası sabit kalsa yüz elli bin lira kaybedecek. O zaman kazanmak için uğraşacak. Yani buradan gördüğümüz şey şu aslında. Biz sürekli günah keçisi arıyoruz. Keçiler değişiyor sürekli. İşte başka bir şey oluyor keçi. Her geçtiğimiz üç ayda bir.
Fakat çözüm olmuyor. Yani biz böyle gidersek anladığım kadarıyla daha sürekli keçi değiştireceğiz. İşte o keçi olmayacak, başka keçi. Günahı ona yükleyeceğiz, ona yükleyeceğiz. Ama ortadaki günahın sebebi belli aslında. Sebebi vergi dilimlerinin düzenlenmesi. Bu kadar zor olmamalı diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Diyorlar ki işte otomobil satışını devlet kontrol etsin. Serbest piyasa gerçekten çok kötü bir şey. Serbest piyasa bu piyasayı kötü duruma sokuyor. Gerçekten herkes istediği fiyata satıyor diyorlar. Şimdi ben de buna şöyle bir şey söylüyorum. Mesela serbest piyasada otomobil satan abilerimiz otomobil satıyorlar. Fiyatları da yükseltiyorlar mı? Evet, yükseltiyorlar. Peki şimdi bu herhangi bir yerin kontrolüne geçerse bir devletin veya kurumun, o kurumun veya işte onu gerçekleştirecek olan kişinin tanıdığı olmayacak mı? Onun piyasaya baktığında ya kardeşim üç yüze sattığımız araba üç yüz elli oluyor diye bir görseli, görüntüsü, bilgisi olmayacak mı? Ya tamamıyla aynı şey olacak. Kim kontrol ederse etsin çok önemli değil ki. Türk lirasının değeri düştüğü zaman sen bu otomobile daha fazla para vermek zorunda kalacaksın. Doğal olarak bu çözüm, bu yöntemlerin hiçbirisi çözüm değil. Bu sefer de şu olacak. Ee, yani öyle bir şey zaten olmaz da diyelim ki oldu abi. Bütün otomobilleri topladım bir garaja. Sıfır arabalar Türkiye'ye girenleri. Dedim ki ben satacağım. Tamam. Ne yapacak bayidekiler? Onlar da işte ne yaparsa yapsın, ne ekmek yerse yesin. Tamam. Sen satacaksın. Diyelim ki işte topladık böyle bütün arabaları bir yere satıyoruz. Benim de tanıdığım orada otomobil satan kişi. Ben diyeceğim ki abi ben bir sıfır Passat alacağım. Ya şu zam gelmeden bana bir tane ayarlar mısın? Tabii kardeşim ne demek diyecek. Bana bir tane ayarlayacak ve ben gideceğim o arabayı alacağım. Bunun dışında bir şey olacağını düşünüyor musunuz? Ben hayret ediyorum. Yani e, bu sorunların olmasının sebebi belli. Fakat bu sebebe sen sonucu bağlıyorsun ve çözüm bekliyorsun. Yani bu yöntem de gerçekten çok garip. Hakikaten yani genel olarak piyasada verilen otomobilcilerin veya işte bazı e, ekonomistlerin verdiği, ekonomistler çok vermiyor ama bazıları hani ekonomist olanlar değil oldurulanlar veriyor bu tavsiyeleri. Onlara ben çok şaşırıyorum. Yani abi bunu yapınca ne olur hiç düşünmüyorlar. Yapalım. Çözülür. Ya bir düşün bakalım, bir kur bakalım ne olur. Ne gibi şeyler gelir bizim başımıza bu yolda yürürken. Bir planlama yap. Planlama yaptığın zaman zaten çıkıyor ortaya. Şimdi bir proje daha var. Tipine göre araç satma. Mesela şöyle diyorlar. Diyorlar ki bu tiplere araba satmayın. Hangi tiplere? Ya işte arabayı alıp hemen satan tiplere. Şimdi abi düşünüyorum mesela ben yıllardır esnaf olsam, araba alsam satsam, birileri gelecek arabadan kar edecek, ben de orada oturacağım. Oturmam yani. Sen olsan sen de oturmazsın. Başkası olsa başkası da oturmaz. Ticarette de tip aranmaz. Mesela müşteri veli nimettir. Her gelen kişiye kişiliğine, yaşam tarzına bakılmadan kar ediyorsan mal verilir. Bu böyledir yani. Tipine göre bir şeyler yapma işi dünyanın hiçbir yerinde de yoktur yani. Ona da biraz şaşırıyorum. Yani bu videonun sonunda genel olarak şunu görüyorum ben. Biz vatandaş olarak hepimiz, yani araba aldım, sattım, kar ettim, etmedim, tamamı, tamamımız e, bot oyuncu gibiyiz, tamam mı? Hani bot oyuncular var ya, atarsın botu, orada adamlar dolan, işlevi yok, seni de vurmazlar. Silahlı bilgisayar oyunlarında.
Bütün memleket olarak işlevsiziz. Bot oyuncu gibiyiz, takılıyoruz. İşte gidiyoruz, geliyoruz. Ben geliyorum burada piyasa videosu çekiyorum. Sen izliyorsun falan. Ama genel olarak böyle oluyor. Peki bu videonun sonunda yine şunu soracaksınız. Diyeceksiniz ki piyasa nereye gidecek? Yukarı gidecek. Yukarı gittikten sonra alıcı bulamayacağız. Daha çok. Daha çok yukarı, daha çok yukarı, daha çok yukarı gidecek. Alıcı bulamamaya başlayacağız. Sonra ne olacak biliyor musun? Düşmeyecek. Yine devam edecek. Birazcık salınacak, yine devam edecek. Hala da bu konuda fikrim aynı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani biz burada bu videoları yaparken şunu ben yapmaya çalışıyorum. Ya en azından en kötü ihtimalle çözüm yöntemlerini konuşalım, çözümleri konuşalım, bir fikir beyan edelim otomobilci olarak. Bu mevzunun çözülmesi için doğru adımın atılmasına yardımcı olalım. Benim derdim amacım bu, başka bir şey değil. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.